Abim sana zahmet, bir arkadaş var, bir acil bir araba bakacak. Bir ilgilensen be abi.
Sen ne iş yapıyorsun Cüneyt ya? Yemek yiyorum gelmiyor musun? Götür baksın arkadaşım, buraya niye getirdin sen ya?
Abi acil bakması lazım ya.
Nedir benim canım?
Beğendiğim bir araba var abi, 300 bin lira ama.
Evet.
Benim 100 bin liram var be abi.
200 bin ne yapacaksın? Git kredi çek gel.
Abi bana kredi vermiyor bankalar ya.
Senin arkadaşın değil mi oğlum işte? Ha? Banka güven. Ben nasıl güveneyim?
Abi evi var.
Neyi var?
Evi.
Sen ne kadar mal bir adamsın oğlum ya. Buraya kadar niye yürüyorsun bu adamı? Götür ver arabasını ya. Senet yapın kalanına kaç para maaş alıyorsun sen?
Abi 5 bin lira maaş alıyorum.
15 binlik senet yapın ödesin arkadaş ya.
Abi ödeyemezse?
Ödemesin oğlum, evin neredeydi senin benim canım? Residence mu senin evin?
Evet abi.
Ödemesin oğlum, ödeme. Ödeme, ver yardımcı ol arkadaşına. Her şey para değil benim canım. Kusura bakma sen bu gerizekalıların malların ya.
Estağfurullah.
Tamam, ben ödeyemezse zaman veririm.
Zaman vereceksin tabii canım benim. Bırak ödemesin oğlum ya. 3 artı 1 dedi, bir daha söyler misin?
Abi resident.
Residence mi? 3 artı 1 mi? Ödeme ya.